2016 yılından beri, yani 7 yıldır İngiltere'de yaşayan birisi olarak bende ne gibi değişiklikler oldu? İngiltere bana hangi alışkanlıkları kazandırdı, hangi alışkanlıkları benden götürdü? Bu videoda bunları konuşuyoruz. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Bu videoda İngiltere vizelerinde ne gibi güncellemeler gelmiş tarzında bir video değil. Daha çok benim kişisel değişimimle alakalı. İşte 7 yıldır İngiltere'de yaşayan birisi olarak İngiltere bana neler kattı, bende ne gibi değişiklikler yarattı, hangi alışkanlıkları getirdi, hangi alışkanlıkları benden götürdü, onları konuşacağız. Yani kişisel bir video, böyle biraz sohbet havasında bir video olacak arkadaşlar. Zaten kahvemi burada hemen yaptım. Kameramı açtım. Konuşmaya, sohbete başlıyoruz. Öncelikle benim İngiltere maceram nasıl başladı? Çok kısa anlatacağım hemen. 2016 yılında 30 yaşındayken ben İngiltere'ye geldim. Bulgaristan doğumlu olduğum için AB pasaportumu kullanarak herhangi bir vizeye falan başvuru yapmadan geldim. Tabii ki de ben İngiltere'ye Brexit öncesinde AB pasaportumu kullanarak, yani Avrupa Birliği vatandaşlarına verilen avantajlardan faydalanarak geldim. Hemen şimdi bu arada işte ben de AB vatandaşıyım, ben de Bulgaristan doğumluyum, İngiltere'ye nasıl gelirim, ben de bu şekilde yararlanabilir miyim falan tarzında sorular geliyor hemen diye düşünüyorum. İngiltere'ye nasıl gelirsiniz? Brexit sonrasında yapmanız gereken şeyler, yani İngiltere çalışma vizesinin şartları nelerdir tarzında ben bir video çektim zaten. Hemen linklere koyuyorum. Videonun detaylarına, şartları linkten bakabilirsiniz. 2016'da <laughs> İngiltere'ye, Londra'ya yerleştim. Ama şöyle bir şey, ben İngiltere'ye gelirken işte buraya artık İngiltere'de yaşayacağım düşüncesiyle gelmedim. Buradan önce ben İstanbul'da yaşıyordum. Oradaki hayatımdan, işte iş hayatımdan, kendi özel hayatımdan falan artık böyle bir hani bıkkınlık geldiği için işte yeni bir şeyler yapmam lazım, denemem lazım psikolojisine girdiğim için, belki de 30 yaş ne bileyim bir şeyde girdiğim için hayatımda bir şeyleri değiştirmem gerekiyor diye geldim. Ama kalıcı olaraktan öyle bir niyetim yoktu. Şey diye düşünüyordum, işte 2-3 yıl kalırım, değişik ortam görürüm, biraz para biriktiririm, İngilizcemi geliştiririm. Ondan sonrasında Türkiye'ye geri gelirim, buradan hayatıma devam ederim tarzını düşünüyordum ki İngiltere'ye, Londra'ya geldikten yaklaşık 3-4 ay sonra ben İngiltere'de yaşamaya karar verdim. İngiltere'ye geldiğimde dediğim gibi 30 yaşındaydım. Şimdi 37 yaşındayım. <laughs> 7 yıl içerisinde çok fazla şeyler, çok fazla değişiklik oldu. Tabii ki de hani uzun bir dönem olduğu için zaten bu zaman zarfında herkesin ister istemez yaşadığı tecrübeler onu değiştiriyor. Ama özellikle İngiltere'de, Londra'da yaşamam, Yani Türkiye'nin haricinde başka bir yere yerleşmem bende çok büyük değişiklikler oldu. Burada gördüğüm şeyler, insanların yaşamı, işte onların başkasına ve hayata karşı bakış açıları beni çok <laughs> etkiledi ve değiştirdi. Ki zaten hani İngiltere'de, Londra'da yaşamamı sürdürmeme de neden olan şeyler de aslında bunlar oldu diyebilirim. İngiltere'nin bende değiştirdiği en büyük şey, kesinlikle bunu birinci sıraya koyuyorum ve belki de uzun bir konuşma yapacağım bu detayla birlikte. Bu maddeyi ben şöyle bir başlık altında toparlamak istiyorum. Sosyal baskıdan uzaklaşıp kendimi tanımam. İngiltere'ye gelmeden önce, ki dedim kaçıncı söylüyorum, 30 yaşında geldim. İngiltere'ye gelmeden önce İstanbul'da tabii ki de benim bir hayatım vardı. Eğitimimi tamamlamıştım. Konaklama mezunuyum ben. Konaklama işletmeciliği okudum. Sonra da üniversite sonrasında işte 6 yıl boyunca mesleğimi yaptım. İngiltere'ye gelmeden önce Türkiye'deki hayallerim işte herkesin de aslında böyle sahip olduğu, yani istediği hayat yolundaki basamakları teker teker aşmaktı. İşte ne oldu? Hani üniversite eğitimimi aldım. Daha sonra kariyerime başladım. Kariyerimi yani yükseltmek, sonrasında evlenmek, çocuk sahibi olmak tarzında hani hayallerim bu şekildeydi. Yani ben bunları istediğimi düşünüyordum. Ama İngiltere'ye geldiğimde şimdi burada tek başımayım. Çevremde öyle bir sosyal çevrem yok Türkiye'de olduğu gibi. Biraz böyle yalnız kaldım. Aslında tam olarak hani onu ajitasyon için söylemiyorum. İşte gurbetçiyiz, yalnızız falan tarzına değil. Burada tek başıma olduğum için biraz kendi içime döndüm diyelim. Şimdi kendi içime döndüğümde de aslında şeyi fark ettim. Ya benim hayallerim bambaşkaymış ya. Sonra biraz İngiltere'deki çevreye bakıyorsun. İnsanlar nasıl yaşıyorlar, neler yapıyorlar diye. Kimsenin yaşa takıldığını görmüyorsun. İşte 40 yaşına gelmiş, bir kariyeri yok. Çok basit işlerde çalışıyor. Olabilir. Kimse buna takılmıyor. Ya da atıyorum 35-40 yaşına gelmiş, evlenmemiş. Kimse buna da takılmıyor. İşte yine <laughs> 35-40 yaşına gelmiş diyelim. Bir işi yapıyor, atıyorum onun eğitimini görmüş. Sonra onu yapmamayı seçmiş. Sonra başka bir şeyin eğitimini almış. O konuda ilerlemeye başlamış. Yine kimse takılmıyor. Kimse sana neden bunu böyle yaptın ya da yapıyorsun demiyor. Ya da neden bunu böyle yapmıyorsun demiyor. Şimdi bakıyorsun çevrene, kimse kimseyle ilgilenmiyor. Yani kimse kimsenin özel hayatına müdahale etmiyor.
Şimdi böyle çevreden o sesler kesilince dediğim gibi senin böyle içinden sesler çıkmaya başlıyor. Senin kendinle alakalı. İşte sen gelecekte ne yapmak istiyorsun? Sen gerçekten bu kariyeri istiyor musun? Sen hayatından memnun musun? Ya da nasıl mutlu oluyorsun? Gibi tarz böyle o iç sesleri artık duymaya başlıyorsun. Çünkü seninle kimse ilgilenmiyor ya, sen kendin kendine ilgilenmeye başlıyorsun. Sonradan da işte fark ettiğim şey, o Türkiye'de benim kurduğum hayaller aslında başkasının bana böyle bir hani beynime soktuğu hayallermiş. Yani siz de eminim ki bu videoyu izleyenler şu anda ne demek istediğimi <laughs> anlamışsınızdır. O Türkiye'deki o sosyal baskı, işte herkesin birbirinin o kadar çok ilgilenmesi, özel hayatına o kadar burnunu sokması, neden şunu şöyle yapıyorsun, neden bunu böyle yapmıyorsun tarzında söylemesi artık kendi hayatını kendi istediğin gibi yaşayamamana sebep oluyor. Şimdi burada İngiltere'de, Londra'da, hani çok da böyle hani ben burada yaşadığım için sadece İngiltere üzerinden konuşuyorum. Tabii ki başka ülkelerde de bu. Avrupa ülkelerinde çoğunlukla insanlar hiç birbiriyle ilgilenmiyor yani. Onu mu yapıyormuş? Evet, onu yapıyormuş. Demek ki onu istiyor gibi diyor yani. O iç sesimi ben de artık duymaya başladığım zaman bir baktım ki ben ne istiyormuşum? Ben mesela kariyer odaklı bir insan değilmişim. Yani iş zaten Türkiye'de çalışırken de bu konuda sıkıntı çekiyordum. Yani diğer insanlar gibi iş konusunda hırslı değilim. Ve hırslı olmak istemiyorum. Yani bunu herkes kariyerinde illaki müdür olacak, illaki direktör olacak diye bir kaide yok. Ama Türkiye'de hani bu senden bekleniyor ve bunu yapmak için çabalıyorsun falan. Benim için para kazanmak önemli. Yani ben bir işe giriyorsam ne için giriyorum? Para kazanmak için. Yoksa ben ileride bu meslekte yükselmek istiyorum, CEO olmak istiyorum, onu olmak istiyorum. Bunu ya istemiyorum ben. Yani istemiyorum işte. Ben ne istiyorum? İşte o sesleri de duydum. Ben keşfetmeyi seviyorum. Başka ülkelere gideyim, başka yerleri göreyim, başka insanlarla tanışayım, başka kültürler öğreneyim diye içimdeki o keşfettikçe nasıl mutlu oluyorum ben onu anladım. O yüzden de zaten benim seyahatlerim başladı. Ben sırt çantamı aldım, 5-6 ay çıktım Asya'ya dolaştım. 2 kere bunu yaptım tek başıma. Sonra Orta Güney Amerika'ya gittim. Herkes başka bir şeyi sevebilir. Ben burada kariyer odaklı insanları da hani bir şey yargılamıyorum yani. Anlatmaya çalıştığım şey herkes bir değil. Herkes onu yapmak zorunda değil. Herkes farklı şeyleri sevebilir ve herkes farklı şeylerden mutlu olup hayatına öyle yön vermek isteyebilir. Bir de şöyle bir şey. Şimdi hani o girdabın içerisinde ne yapmak istediğini bir hani bilmiyorsun, kendini tanıyamıyorsun. Neyden hoşlandığını bilmiyorsun. Hani sana söylüyorlar, onu yapıyorsun falan böyle. İkincisi Şimdi insanlar seni eleştiriyor ya, senin için senin yerine karar veriyorlar ya falan böyle. Sen de aynı şeyi yapıyorsun. Yani o girdap içerisinde sen de zaten onlar nasıl davranıyorsa sen de onu öyle davranıyorsun. İşte sen de başkalarını eleştiriyorsun. Sen de ne bileyim kariyerinde iyi olmayan birisiyle mesela belki de kendini karşılaştırıyorsun onunla. Ya da işte arkadaşın evlenmiş, ona özeniyorsun falan böyle. Evlenemediğin için kendine ne bileyim böyle bir üzüntü içerisine sokuyorsun falan böyle. Gibi gibi şeyleri. Yani başkasının onlar senin hayatına karışıyor, sen de başkasının hayatına karışıyorsun. İngiltere'de ise kimse hayatına karışmadığı için aslında sen de bir bakıyorsun ki sen de başkasının hayatıyla hiç ilgili değilsin ki. Yani o onu yapmış, bu bunu yapmış. Valla inan hiç ilgilenmiyorum. Herkes istediği şeyi yapsın ya. Biraz çok konuştum belki bu ilk maddede ama yurt dışında yaşam konusunda beni en çok etkileyen madde bu. Başta da söylediğim gibi. Bunu eminim yani yurt dışında yaşayanların her %100'ü değil ama %95'i aynı şeyi fark etmiştir çevresinde ve kendisinde bu durumu. İnsanların aslında Türkiye'den çıkıp işte yurt dışında yaşam konusunda hani ilk önemli olan tetikleyici madde maddiyat oluyor ama yurt dışında yaşamaya başladığınız zaman aslında o böyle maddiyat değil de bu tarz şeyleri gördükten sonra bunlar aslında sizi daha da burada kalıcı yaşamaya sürükleyen maddeler diyeyim. İngiltere'nin bende yaptığı değişikliklerin ikinci maddesinde minimal yaşam arkadaşlar. Çoğu videomda zaten söylüyorum, yani İngiltere'ye geliyorsanız, özellikle Londra'ya geliyorsanız ve özellikle tek başınıza geliyorsanız konaklama konusunda sıkıntı çekiliyor. İlk aşamada buna alışma zor çünkü ev yerine oda kiralıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir apartmanın veya müstakil evin içerisinde başkalarıyla birlikte yaşıyorsunuz. Tanımadığınız insanlarla. Çünkü siz sadece bir odayı kiralıyorsunuz. Öbürkü oda başkası tarafından kiralanmış ve bazı şeyleri ortak kullanıyorsunuz. İşte banyo, mutfak tarzında. Çünkü neden? İngiltere'de Türkiye'de olduğu gibi böyle her boş alana bina inşa etmiyorlar. Evler 200 yıl önce yapılmış evler zaten. O zaman planlama nasılsa hala aynı şekilde devam ediyor. Yani boş alanlara hemen pıt pıt binalar dikilmiyor. Göç devam ediyor İngiltere'ye, Londra'ya. Bir sürü yerden göç geliyor. İnsanlar fazlalaşıyor ama yeterli <laughs> derecede ev yok, barınak yok. O yüzden de böyle artık ev ev değil, oda oda kiralanıyor ve inanılmaz müthiş fiyatlara. Yani konaklama zaten en pahalı şey yani Londra'da. Maaşınızın yarısını bir odaya <laughs> veriyorsunuz. Her tecrübenin size öğrettiği şeyler var. Burada da odada <laughs> yaşamak konusunda benim edindiğim tecrübe minimal yaşam. Ben İstanbul'dayken 2+1 olarak kiraladığım evde tek başıma yaşıyordum. İşte bir odam benim kendi yatak odam, diğer odam kıyafetlerim için Şimdi burada bir odayı kiralıyorsun. Bir odada yaşıyorsun. Yani senin yatağında, çalışma masanda, dolabında, işte ıvır zıvır eşyalarında, kitaplarında, makyaj malzemende falan zaten bütün her şeyi bir odaya sığdırmak zorundasın. O yüzden de bir bakıyorsun ki yer yok yani. Hani bu eşyaları koyacak yer yok. O yüzden artık azaltmaya başlıyorsun. İşte kıyafetlerini azaltıyorsun. Ne bileyim öyle ıvır zıvır işte süs eşyası bilmem nesi işte dekorasyon ürünlerini azaltıyorsun. Böyle yaşamayı sürdürdüğün zaman aslında bir bakıyorsun böyle de yaşanıyor. Yani sen bu yaşama alıştığın zaman sen az eşyayla da minimal olaraktan da yaşamayı sürdürüyorsun. Yani o zaman da şey düşünüyor ya zaten bu kadar eşyaya benim ihtiyacım yokmuş ki. Yazlığımda, kışlığımda, atıyorum işte ayakkabılarımda falan yani bir dolaba sığmayı artık gayet rahat buluyorum ve normal buluyorum. Bu sefer zaten az almaya başlıyorsun. Yani böyle bir alırken zaten düşünüyorsun yani. Hani bunu alayım da bir ihtiyacım var mı? İki zaten bunu koyacak alanım var mı? İngiltere'nin bana kazandırdığı alışkanlıklarda, beni değiştirdiği <laughs> durumlarda üçüncü maddesinde aslında biraz minimal yaşamla yine alakalı. Ben İngiltere'ye geldiğimden beri aşırı derecede hep ikinci el tüketiyorum. Yani bir kıyafet mi alacağım? Bunu böyle gidip mağazalardan almak yerine İngiltere'de çeşit çeşit ikinci el mağazaları var. Her mahallede zaten 2-3 tane var. İhtiyacı olmayan insanlar oraya eşyalarını veriyorlar ve onlar işte temizlenip tekrardan askıya asılıyor ve daha uygun fiyatlara bunu almış oluyorsun. Ve ben buna bayılıyorum yani. İkinci el ve geri dönüşüm konusunda gerçekten beni bayağı bilinçlendirdi yani İngiltere. Bir kıyafete ya da bir ayakkabıya, herhangi bir ürüne o kadar çok para vermek istemiyorum. Bu birinci sebebim. Artık çünkü bunu boşa verilmiş bir şey olaraktan görüyorum. Yani 5 liraya aldığım şey de benim ihtiyacımı karşılıyor. Atıyorum 500 liraya aldığım şey de benim ihtiyacımı karşılıyor. O yüzden de ben gerçekten boşa verilmiş para olaraktan görüyorum. O parayla ben ne bileyim gezerim yani. Hani gezip kendime daha değerli şeyler katarım diye o mantıktayım. İkincisi de yeni tüketimine de karşıyım. Çünkü kaynaklar tüketiliyor. Bu yüzden de herkes o kadar böyle tüketim odaklı ki artık <laughs> üretmek için mesela hani bizim yaşam kaynaklarımız tüketiliyor. Dördüncü maddemiz ise şöyle bir başlık toparlayayım. Herhalde sosyal etkinlikler diyeyim. Onu da şöyle açayım size.
Şimdi Türkiye'de herhangi bir sosyal etkinliğe gitmek, işte sinema, tiyatro ya da bir dans gösterisi, müzikal, hani bunlar çok masraflı, çok böyle lüks kategorisine giren şeyler. Ama Londra o kadar zengin ki bu sosyal etkinlikler konusunda ve her bütçeye göre farklı şeyler bulabilirsiniz. Ve ücretsiz de çok fazla şeyler bulabilirsiniz ki ben bunları aşırı takip <laughs> ediyorum yani. Nerede ne var, ne kadar ücretsiz neler yapabilirim, ücretsiz hangi konserlere gidebilirim falan diye inanılmaz etkinlikler var. Mesela kiliselerde öğle resitalleri veriliyor. Ücretsiz bir saat boyunca harika müzik dinliyorsun ve para ödemiyorsun. Ya da ne bileyim çok uygun fiyatlara tiyatro bileti alıyorsun ya da müzikal bileti alabiliyorsun veya Filarmoni Orkestrası. Ya inanır mısınız, Filarmoni Orkestrası'nın konserlerine sadece 4 pound vererek gidiyorum ya. 4 pound <laughs> vererek gidiyorum. Harika bir konser dinliyorum yani. Ve bu tarz şeyleri izledikten, gördükten sonra, bu tarz şeyleri yaptıktan sonra aslında anlıyorsun işte. Hani yaşamak bu. Hani yaşamak sadece insanın karnını doyurması, yatacak bir yerinin olması, kirasını ödeyebilmesi değil. İnsanın bu tarz sosyal aktiviteleri de yapması. Ve bu sosyal aktivitelerin lüks kategorisine girmemesi. Senin istediğin zaman bunlara ulaşabilmen. Tabii bu sadece işte şeylerde değil, tiyatro, sinema gibi etkinlikler değil. Bu aslında yemekte de, dışarıda yemek konusunda da söyleyebilirim. Yani herkesin bütçesine göre restoran var. Dışarıya çıkıp arkadaşlarınla bir şeyler içmek, bir şeyler yemek bir lüks kategorisine girmiyor. Ve farklı farklı mutfaklara da gidebilirsin. Mesela işte bir Japon restoranına gittin ya da Meksika restoranına gittin. Yani bunlar çok maliyetli olan şeyler değil. Bunlar yine bir normal yemek fiyatına bulabileceğin şeyler. Yine ödediğin fiyat aynısı yani. Atıyorum işte bir restoranta gittin, bir makarna sipariş ettin ya da sushi restorantına gittin, orada sushi yedin. Hani bu, hani o böyle lüks kategorisine girmiyor. Bunlara çok kolay ulaşabiliyorsun. İstediğin zaman ulaşabiliyorsun. Ve <laughs> yine önce demiştim ya, hani insanca yaşamanın aslında bu olduğunu görüyorsun. İngiltere'nin bende yaptığı değişikliklerin son maddesinde ise kozmopolitlik diyeyim. Yani çok farklı insanları burada benim bir arada görmem. Çok göç alan bir yer olduğu için Londra, özellikle Londra, burada bütün <laughs> milletlerden, bütün ülkelerden insanları görüyorsun. İşte Japon'da görüyorsun, Ne bileyim Romanyalı görüyorsun, Polonyalı görüyorsun ya da İtalyan görüyorsun ya da işte Güney Amerika'dan gelenleri falan görüyorsun. Az buçuk da her ülkenin insanı konusunda bir fikrin oluşuyor. Çünkü birebir iletişim halindesin. Yani ya çalıştığın yerde onlarla birlikte çalışıyorsun ya da işte paylaşımlı evinde onlarla birlikte yaşıyorsun falan. Bu çeşitliliği de inanılmaz çok seviyorum. Saydığım 5 madde bende çok büyük değişiklikler yaptığı için bunları daha detaylı açıklamak istedim ama işte son olarak hani birkaç daha detay sayabilirim işte buradaki yaşamla alakalı. Bir kere posta sistemini daha çok kullanmam. Burada mail yoluyla değil, posta yolu hala kullanılıyor. İşte ne bileyim resmi bir evrak falan gelecekse hepsi posta yoluyla geliyor. Ve insanlar arasında birbirine kart atma, of inanılmaz yaygın. Yani Christmas'ta, doğum günlerinde falan insanlar hala birbirine kart atıyor ve benim çok hoşuma gitmişti. Daha böyle ilk zamanlardan beri ve ben de mesela bu alışkanlığı kazandım. Şimdi gittiğim ülkelerden falan işte gezdiğim yerlerden sürekli arkadaşlarıma falan kart atıyorum mesela. Bu çok güzel ve böyle çok sevimli bir alışkanlık. Sırada beklerken stresli olmuyor kimse burada. Ve belki ilk başlarda size böyle bir garip gelebiliyor. Niye bu insanlar hani bu kadar sakin ki bekliyor, yani kaç dakikadır bekliyor burada hala sakin falan değil. İlk zamanlarda böyle gelebilir. Ama sonra bir bakıyorsun sen de evet herkes sakin, yani kimse birbirinin önüne geçip sırasını kapmaya çalışmadığı için sen de artık böyle bir sakinleşiyorsun. Yani kimse benim hakkımı burada yemeyecek tarzında. Sen de sakinleşiyorsun. Mesela ne kadar beklemen gerekiyorsa bekliyorsun falan böyle. Onu sayabilirim. Onun dışında <laughs> çantamda sürekli şemsiye ve su mataramı taşımam diyebilirim. Çünkü burada musluktan da su içiliyor ve gittiğiniz her yerde işte şişenizi doldurtabiliyorsunuz falan. Ve tabii ki de havaya da güven olmadığı için yani bunlar mutlaka çantamda, <laughs> benim mutlaka çantamda taşıdığım şeyler şemsiye ve su şişem. Eminim böyle aklıma gelmeyen ama günlük yaşantımda yaptığım küçük küçük hareketler falan vardır. Bir sürü vardır. Hani İngiltere'de gördüğüm, hani buradaki yaşam içerisinde görüp işte benim de kendime kattığım hareketler ama şu anda herhalde başka bir şey aklıma gelmiyor. İngiltere'de ya da başka ülkelerde yaşayıp da farklı davranışlar kendilerinde gören, alışkanlıklar gören varsa böyle burada benim videoda saymayı unuttuğum falan, söylemeyi unuttuğum, yorumlarda sizler de yazabilirsiniz. Başka sizde ne gibi <laughs> değişiklikler yaptı yurt dışında yaşam? Belki de şey diye de söylenebilir işte, yurt dışında yaşam biraz yalnızlaştırıyor gibi şeyler söyleyenler olabilir. Hani özlem duygusu oldu. Onlar olabilir ama ben açıkçası yurt dışında yaşam konusunda İngiltere'de yaşarken aslında daha çok sosyalleştim <laughs> diyebilirim.
<laughs> O da neden oldu? İşte bu sosyal medya sayesinde oldu. YouTube videoları çektikten sonra, Instagram'da sürekli paylaşımlar yaptıktan sonra Londra'dan sosyal medya sayesinde tanıştığım çok fazla insan oldu ve ortamımı burada ben daha büyük bir ortam kurdum diyebilirim. Şeyi de sorabilirsiniz. Bu kadar 7 yıldır Londra'da çalıştın, İngiltere'de çalıştın. Hani yatırımların ne oldu? Ne yaptın? Ne aldın? Ev aldın mı? Türkiye'den bir şeyler yaptın mı falan böyle tarzında. Yok arkadaşlar, maddi olarak hiçbir yatırım yapmadım. <laughs> Çünkü neden? Azıcık bir para biriktirsem bile ne yapıyorum? Seyahat. Yatırım yapmadım derken evet, materyal olarak yatırım yapmadım ama en büyük yatırımı ben kendime yaptığımı düşünüyorum. İstediğim şeyleri yaparak, hayallerimi gerçekleştirerek, farklı yerler görerek, farklı kültürler tanıyarak, farklı deneyimler yaşayarak farklı ülkelerde ben en büyük yatırımı bu şekilde yaptığıma inanıyorum kendime. Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Her hafta video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Eğer ki kanalıma abone olup işte bildirimleri açarsanız da bunlardan haberdar olmuş olursunuz. Daha güncel takip etmek isterseniz de Instagram profilimi bırakıyorum. İşte orada günlük yaşantımda işte Londra'da ne yapmışım, nereye gitmişim, nerede ne yemişim, hangi etkinliklere gitmişim. Haberdar olmak için oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.